Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Aha. Gördünüz mü bir şey? Bak, like at diyor. Like like. Neyse. Arkadaşlar videoyu abone olup yorumları kısmına abi sen arkadaş olmak istiyorum yazabilirsiniz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Bu kadar. <laughs> Bir şey diyemem ama bu kadar diyorum. Neyse arkadaşlar. Biz tek hesaplaşmaya gireceğiz. Karanlık geçit. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kupaları biriktiriyorum. Bu video biraz kısa sürebilir. En az bir kutuyu alacağım. Yani görevleri inşallah gelirse. Alacağım kutuyu. Sonra video biter belki. Gel lan gel. Gel. Heh, bekle orada. Bak gelme gelme. Tamam abi tamam. Sen bilirsin. Bak. Oradan vuramam mı? Vurdum. Lan bırak. Sen karışma şimdi. Heh. Çek onu ortaya Brock abi. Gel seni bir alayım. Bak Shelly varmış. Abi dur. Oo Shelly. Bak buraya gel. Lan her yerde Shelly. Ne yapacağız? Lan ben de arkadaş olmak istiyordum ya. Her yerde Shelly var zaten. Shelly var. Shelly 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 ya. Arkadaşlar kutularımı açmak istiyorsanız video like atıp abone olun. O yeter ya. Şimdi ona verelim. Yetmiyor zaten.
Açalım diyorum da. Yok, ben biriktireceğim. Yani belki açamayabilirim. Neyse. Burada Shelly ile oynanır. Yakın mesafe. Yani bu. Ya El Primo. Başlıyoruz. Gel gel. Abi lan klavye oynamıyor. Ulti çekme. Allah'ını seversen. Ana ana. Allah'ım. Ya oğlum klavye oynamıyor. Ya klavyenin ben. Ya klavye oynamıyor. Ben ne yapayım abi? Yoksa kazanırdım. Hadi klavye diyorum. Atış şey olması. Gel lan gel tek. Tik. Heh, kır onları. Sen. Hadi siz yiyin birbirinizi. Ben de seni oy oy oy. Pusmayacağım. Ama oh. Ulan öyle zor. Zor kaçtım zaten lan. Brock abi. Heh, bekliyorum. Gel. Gel. Seni bir parçalayalım. Ne oldu lan? Uzaktan uzaktan vururken. Kesin şurada biri var. Yokmuş. Ama bir şey. Niye aldın? Tamam abi al. Sen bilirsin. Ama sonra geliyorlar. Aa, dıtı yedik. Siz birbirinizi yiyin. Ben buradayım. Tamam, çık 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 çık. Sonra onu Shelly. E ben de seni alayım. <laughs> Çok güzel bir son. Bir numarasını diyordu. Arkadaşlar öbür videoda bütün karakterlerini 15 rütbe yapıp challenge yapacağız. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Herkesten görüşmek üzere. Ve bye bye.